Nurayca Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün kış aylarında severek içtiğimiz bir çorba tarifi vereceğim. Sütlü mantar çorbası tarifi. Temizleyip yıkadığım yarım kilo mantarı küçük küçük küp şeklinde doğruyorum. Doğradığım mantarları tencerenin içine ekleyip üzerine 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ döküyorum. Ara ara karıştırarak kapağı kapalı şekilde kavuruyorum. Kavrulup suyunu çeken mantarların üzerine yarım çay bardağı arpa şehriye ekleyip biraz da bu şekilde kavuruyorum. Daha sonra 2 yemek kaşığı un koyup 1-2 dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Bütün malzemeler güzelce kavrulunca 1 su bardağı tavuk suyu ekleyip çırpıcıyla karıştırıyorum. Yavaş yavaş su ilavesi ederek karıştırmaya devam ediyorum. Ben toplamda 4 su bardağı su kullandım. Kaynamaya yakın 1 su bardağı süt ekleyip karıştırıyorum. Çorbamız güzelce kaynayınca yeteri miktarda tuz ekleyip 1-2 dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Sütlü mantar çorbası afiyetle içmek için hazır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese afiyet olsun.